Şey diyorlar ya, aç gözü ancak toprak doyurur diyor ya. Müthiş bir şey aslında. Şöyle anlatabilirim. Doğu Türkistan'dayken biz Ürümçi başkent, tamam mı? İstanbul gibi düşünün. Hatta ben İstanbul'a geldiğimde biraz şaşırmıştım. Vay, Ürümçi bayağı bir öndeymiş falan diye. Gerçekten söylüyorum. Gerçekten Orta Asya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi Ürümçi, bizim başkent. Tıp fakültesinde okuyorum 2 sene. Ben de başkentte görerek büyüdük yani. Eğlence mekanlarına gittik çocukken. Bir sürü şeyimize gözümüz açıldı yani. Çok da hani bir kulüp dediğiniz zaman çok fazla böyle kendimizi şey yapma ya, bildiğimiz yere gittik yani çocukken falan diye. Ama beni şaşırtan şey hayatı boyunca köylerde büyümüş çocuklar birincisi. İkincisi kırsal bölgelerdeki insanların çocukları çok daha şey oluyor, muhafazakar oluyor. Anneleri babaları izin vermiyor mesela bu tür şeylere, hiç görmemiş hayatında. Hayatında ilk defa kendi memleketinden ayrılıyor, başkente geliyor. Annesi babası başında değil. Çocuk 18 yaşında, 19 yaşında ve en çok kulüplerden çıkmayan, kendini mahveden çocuklar o kırsal bölgelerden gelen çocuklar oluyordu. Bir bakıyorum hani başkente büyümüş çocuklarında bir şey görmüyordum yani. Böyle bir oradaki eğlencelere doyamama hırsı görmüyordum. Öyle bir mahrum kalmışlar ki, öyle bir gözleri ona bir aç kalmışlar ki hiç görmemiş mesela ve ilk gördüğü anda sapıtıyor yani. Bunu aslında çok görüyorsunuz yani. Hiç hayatında hiç para görmemiş, bir kere piyangoya vuruyor, sapıtıyor insanlar yani. Mesela piyango vuran insanların çoğu sapık yani, sapıtık derken çoğu zaten batmış durumda yani. Birçoğu da ölüyor yani bir şekilde, feci bir şekilde. <laughs> Hani trajik trajik bir şekilde <laughs> ölümler oluyor şey yapan. Sonra anladım ki hani bir insanı da hani helal çerçevede imkanlar varsa gözünü doyurmak lazımmış diye çocukken öyle düşünmüştüm. Hani game ben de oynadım. Counter Strike ben de oynadım. Bilgisayar oyunu ben de oynadım. Şimdi ben çocuklarımı büyütürken bu olaya çok dikkat ediyorum. Mesela bana göre insanın DNA'sında yapma dediğin şeyi yapma fıtratı var. Bir deneme fıtratı var. Bunu kim yapıyor? Hazreti Adem Aleyhisselam yapıyor. Rabbim diyor ki kulum diyor cennette geniş geniş dolaş diyor. Ama diyor şu ağacın meyvesini yeme. Yapacak orada 9 milyon tane iş varken, yiyecek 10 milyon tane değişik ağaç varken Adem atamız gidiyor. <laughs> Allah'ın bizzat yapma dediğini yapıyor yani. Tamam mı? Yani şimdi böyle baktığımız zaman aslında biraz çerçeveyi genişletsek helal dairede eğer gerçekten alenen ahlaksızlık, israflık yani alenen kötü bir şey değilse bazen çocukların gözünü doyurmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben çocuklarım şey yaptığı zaman game oynayabilir miyim? Oyna dedim. Mesela benim büyük oğlana oynadı. Sonra yavaş yavaş anlattım. Bak game'ler oynadı, ne oldu? Bir şey olmadı. Sonra onu gördü ya. Şimdi dedim ki bak oğlum dedim. Bu game oynayan arkadaşların ya da bu çevrede kalmak istiyorsan hayatın böyle olacak. Ama bu yönde gidersen hayatın böyle olacak. Şimdi onu görmeseydi o çocuk, o game'i hiç oynamasaydı hep ona aç kalacaktı. Acaba nasıldı diyecekti ve bir gün hayatında hiç görmediği game'le bir araya geldiği zaman belki de ona kapılıp gidecekti yani. O yüzden çocuklara şey veriyorum. Şunun gibi bir şey. Yani tertemiz bir bardak su, tamam mı? Getirin bir tane kırmızı mürekkep.
Siyah mürekkep bir damla bunu simsiyah yapar yani. O yüzden insanlarda immunity dediğimiz, yani değişik olaylara karşı, game olabilir, bu hayatta karşılaşacağımız, sonuçta biz çocuklarımız bir kapsül içerisinde büyütemeyiz. Sen evinde ne kadar temiz tutsan tut, bu çocuk sokağa çıkacak. Bu çocuk değişik insanları görecek. Bu çocuk değişik toplumları görecek. O çocuğun o game'lere karşı, o topluluğa karşı, o ideolojiye karşı, tamam mı? O tür değişik şeylere karşı hayatında hiç bağışıklık kazanmamış. İnsanlar niye telef oluyor biliyor musunuz? Pandemi, epidemilerde. Çünkü hayatı boyunca karşılaşmamış o toplumlarda eskiden mesela grip virüsü var, bilmem ne virüsü var. Hep alışmışız, tamam mı? Çünkü bağışıklık kazanmışız. Ama yeni bir virüs olduğunda, atıyorum korona gibi, SARS gibi, insan vücudu hiç eskiden böyle bir virüsle karşılaşmadığı için binlerce insan şak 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 dökülüp gidiyor yani. Bunun gibi bir şey. Yani bizim hayattaki başka olaylara da bir bağışıklık kazanmamız lazım diye düşünüyorum. Mesela Disney'e gitmek büyük bir olay Amerika'da. Hani çocukların karşısında Disney'e gittim mi? Neden? Bana göre daha çok bu beyin yıkama operasyonlardan dolayı. Çünkü bütün filmler, çizgi filmler Disney, sonra Disney World falan filan, böyle bir çocukluktan bir beyin yıkama sürecinden geçiyoruz yani. O ördekler var, bilmem neler var. Neyse. Çocukların kafasında öyle büyütmüş ki Disney'i. Yani ben normalde sevmiyorum bu tür şeyleri. Ama sırf bu çocuklar bunu görsün, gözü doysun. Sonra işte şeyi seçtim. Benim genelde öyle bir karakterim var. Herkes giderken gitmiyorum. Baktım en insanların gitmeyeceği zaman ne diye düşündüm. Sonra dedim ki işte holiday season falan bitiyor. Bayramlar bitiyor, yazın bitiyor, şey bitiyor, yeni yıl bitiyor. Yeni yıldan sonraki haftası en yavaş haftaymış. Çünkü yeni yıldan sonra herkes işe dönüyor. Herkes işe dönerken de ben Disney'e gideyim. En az zamanda gittim. İnsanların en az zamanında. Florida'ya götürdüm çocukları. Bunlar gördü Disney'i. Sonra sordum nasıl Disney? Böyle hani kafamızda düşündüğümüz kadar, gözümüzde büyüttüğümüz kadar değilmiş yani. Bu çocuklar gitmeseydi belki de gittiği ortamlarda sınıf arkadaşları diyecek ki o Disney'e gittim de böyle sanki cennete gitmiş gibi, tamam mı, anlatırdı. Bunlar da böyle çeneleri böyle aşağı inmiş bir vaziyette böyle ağzı açık dinlerdi, tamam mı? Acaba nasıl bir yer diye kafasında böyle fantazi kurdu. Gitti gördü. Şu an mesela desem ki Disney'e gidelim. Ya boş ver bir Disney diyor ya mesela. Bana göre şimdi imkan varsa çocukların gözünü biraz doyurmakta gerçekten fayda var. Çünkü öbür türlü dediğim gibi hiç görmeyen bir insan ilk gördüğünde sapıtma ihtimali çok yüksek oluyor. Hani bunun da imkana göre bir şey. O yüzden büyük konuşmak istemiyorum. İmkanlar çerçevesinde insanları değişik şeylere alıştırmanın da hani bağışıklık kazandırmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğiniz, az önce dediğimiz gibi eğer göz aç kalırsa, karın aç kalırsa bir tane Uygur pilavı yeriz, bir lağmen yeriz, doyarız. Bir lağmen bayağı bir doyurur insanı. Hatta o yemekten sonra uyuyamıyor insan. Yani uyuyakalıyor yani ağırlıktan. Ama göz açsa bunu ancak toprak doyurur. O yüzden çocuklarımızı büyütürken göz doyurmada ayrı bir önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum.